Yine bir diğer hatırlatmamız, trafiğin en yoğun karayolu ülkemizde İstanbul, Ankara ve İskenderun hattıdır. Doğu Karadeniz'in kıyı yolları da işlek hatlardan. Neden kıyı diye sorarsa iç bölgelerde yer şekillerinin artması, dağların yükseltisinin fazlalaşması bölgenin içinin değil kıyısının daha fazla işlek olmasına sebep olmuştur. İzmir'i iç kesimlere bağlayan yollarda oldukça işlek. Zaten İzmir ve bu anlamda kıyısı oldukça güzel bir yol sahasına sahip. Çünkü yükseltisi oldukça az. Büyük limanlarımız demiryolu bağlantısına sahiptir. Bunu da unutmayalım. Neler onlar? İstanbul, İzmit, Bandırma, İzmir, Mersin ve İskenderun limanları. Bakın bunlar büyük liman olma özelliğinden dolayı demiryolları hatlarının öncelikli yer olmasına sebep olmuştur. Yer şekillerinden dolayı Doğu Karadeniz. Kim bunlar? Ordu, Giresun, Trabzon, Rize gibi ve Batı Akdeniz'e yani Antalya, Muğla kıyısına demiryolu ulaşımı yapmak oldukça zor olmuştur bizim ülkemiz için. Yani bizim şartlarımızdaki ülkelerde maalesef yer şekillerine biz ne yapmak zorundayız? Boyun eğmek zorundayız. Gelişmiş ülkeler bunun tam tersi, yer şekillerini kendi istek ve talepleri doğrultusunda şekillendirebilmektedir. Buna en önemli örneklerden bir tanesi Y S N'in ilk konularını yapmıştık. Japonya ve İsviçre arkadaşlar oldukça yoğun yüzey şekillerine ve yüksek yüzey şekillerine sahip olmalarına rağmen bu ülkeler sermaye ve teknoloji birikimiyle bu anlamda yüzey şekillerini kendi lehlerinde doğru olarak kullanabilmişlerdir. Ama ülkemizde yer şekillerinin imkan vermediği yerlerde maalesef demiryollarının hatlarının kısıtlandığı ve hatta hiç gitmediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Yer şekillerinin ulaşımında en fazla engel çıkaracağı yol demiryoludur. Hemen yine az önceki detay bilgiyi hatırlayalım. Demiryolları bu anlamda nedir arkadaşlar? Yer şekillerine en fazla boyun eğmek zorunda kalan hattı. O yüzden yer şekilleri bu anlamda en fazla problemi demiryolları hatlarında çıkartacaktır, unutmayalım. İlk hattımız İzmir-Aydın arasındadır. İngilizler tarafından döşenmiş bir hattır ve devamını biz getirmek için oldukça büyük mücadele verdik. Halen de devam etmektedir. Dış ticaretimizin yüzde doksanı deniz yoluyla gerçekleşmektedir. Bu anlamda en önemli ithalat limanımız İstanbul, en önemli ihracat limanımız İzmir diyebiliriz. İzmir ve İstanbul her iki anlamda da, yani özellikle de İstanbul ithalat ve ihracatta da oldukça popüler limanlarımız arasındadır. Hatta ilk limanımızdır. En büyük liman İstanbul'dur Türkiye için. En büyük tarımsal ürün ihraç limanı ise İzmir'dir. En büyük serbest bölge limanı Mersin'dir. Mersin'i unutmayalım. Mersin serbest ticaret bölgeleri arasındadır Türkiye'nin ve bu anlamda limanın da gelişmişliğine oldukça yoğun katkıda bulunmaktadır serbest ticaret bölgesi olması. İran'da transit ticareti, bu önemli bir vurgu arkadaşlar. Lütfen buraya dikkat edelim. İran'da transit ticaret Trabzon, Orta Doğu'yla da Mersin limanları kullanılmaktadır. Yani İran, Trabzon'u, Mersin, Orta Doğu için kullanılan limanlar arasındadır. Lütfen unutmayın.